Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Discord'da irelia oynuyorum. Karşımda Mordekaiser var. Ben girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez yönü girdim. Son yama ile birlikte İrelia'nın Q'su nerf yemiş. Yani iyileştirme oranı azalmış. Arkadaşlar bu nerf bakalım nasıl etkileyecek. Hep birlikte göreceğiz. Şuraya bir atlayayım. Ben çok fazla vurdun ya. Buradan kaçmam gerekiyor. Tutuşturu da var. Acaba alır mıyız? Güzel, flash'ını aldık. üçte olsam kesebilirdim. Morde tutuşturu aldığı için çok fazla takası girmemeye çalışıyorum. Birebirler de bizi kesebilir. Şimdi ben aldım bunu. W'm da var. Hemen keseyim. İlk kanı aldım bir de. Buradaki minyonları da kaçıracak. Şimdi geri kalacak. Top lane tutuşlarda bitkinlik aldığınız zaman ölmemeye dikkat edin. Yoksa bütün minyonları kaçırdığınız zaman geri kalıyorsunuz. Alacağım ilk item mahvolmuş olacak. İkinci olarak da ölümsüz kalkan alırız. Yani zaten gölge suikastçı olacak. Yani karasat girmiş. Bundan tek yememizi engeller. Bence bu gelen nerf çok fazla işe yaramamış. Sadece Q'muzun iyileştirme oranı azaldığı için hala hasarımız çok fazla. E, öldün. Boşuna flash attın. Bunu kesebilecek miyim? Kesemem çünkü skillim yok. Keşke olsaydı ya. Aslında keserim. Benim şu an istekli. Normal saldırım bayağı fazla vuruyor. Q'm da var. Alır mıyız? Güzel. İlk kesebildim. Ölebilirdim. üç sıfır oldum. Bayağı bir kastım. Yani böyle olmasını beklemiyordum. Şimdi canımızı da fullledik. Hemen topa çıkacağım. İrelia hareketli bir şampiyon olduğu için oynaması bana göre bayağı bir zevkli. Bir de bu artık pasifimiz dört stack olduğu için hemen stackleniyor. Zaten pasifi stacklediğiniz zaman çok fazla vurabiliyorsunuz. Normal bir takasa gireyim ben bununla. Kaçacak mısın ki? Sana da attık. Kırmızı stack yedik. Buradan bir kaçmam gerekiyor. Tuştur attı çünkü devam edemezdim. Ama şu an kesebilirim. Birazdan altı olacağım. altı olmayı bekleyeceğiz. Zaten Q'm sayesinde iyileşebiliyorum. Yani minyonları aldığım zaman. Girer miyiz buna? Q'su da var. Güzel, bunu ben aldım. Hemen şimdi pushlayalım. Yeniden minyonları kaçıracak. Tam zamanında kesiyoruz ya. Minyon dalgası geldiği zaman kesmeye çalışın. Adam yavaştan geri kalıyor. Şimdi kuleden istek alacağım. Sonra base'e gideceğim. Malfamuş'u bitirdiğim zaman da Mor'da hiçbir şansı kalmayacak. üç saldırı yaptığım zaman zaten hareket hızı yavaşlayacak. Sonra E'yi tutturup kesebileceğim. Arkadaşlar videonun başlarındayken de bana destek olmak için şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Benden çekmemi istediğiniz içerik varsa da mutlaka Discord'a gelmeye çalışın. Ultim var. Şunu bir keseyim. Bence aldık gibi. W'm var. Şöyle atayım. Q'mla alacağım. Boşuna ulti bastı. Mor'da normalde ulti attığı zaman birebirlerde kesmek çok zor oluyor. Yani ultiden çıkmanız lazım. Ama hasarımı bildiğim için rahat bir şekilde kesebildim. Yani ölmeyeceğimi biliyordum. En son Discord'dan bahsetmiştim. Yeni bir Discord sunucumuz var arkadaşlar. Açıklama yorum kısmından bulabilirsiniz. Yani mutlaka gelmeye çalışın. İçerik öneri kısmı var. Orada aklınızda bulunan içerikleri yazabilirsiniz. Morde yeniden geldi. Şu an base'e gidip Malfamış da bitirebilirim ama biraz bir takasa gireceğim. Bakalım nasıl vuracağız.
Böyle bir şey yapalım. Pasif istekledim. Aldık. Üstüne zıplayacağım. Keşke ölseydi. Her neyse flash'ı gitti. elli canı kaldı. Şimdi T P'm var. Base atarsa ben de base atacağım. Sonra ışınlanla geleceğim. Bunları kaçırmasını sağlayacağız ama base'e gidecek gibi durmuyor. Yedim mi onu? Keşke yeseydin ya. Aslında kule altı kesebilirim. Böyle bir keseyim. Ulti basacak bu da. Hadi Q skill'im gelsin. Buradan bir kaçalım. Bu da öldü. Hadi milyonlar vurun. Ele keselim. Çok güzel. yedi sıfır oldum. Artık ölmeyiz gibi. İrelia ne kadar nerf değilsin arkadaşlar. Karakter vuruyor zaten görüyorsunuz. İrelia oynamayı seviyorsanız nerf yedi diye sakın bırakmayın. Zaten bu karakter önemli olan pasifist eklemek. Pasifist eklediğin zaman her türlü vuruyor. Q'muzun iyileştirme oranı azalsa da çok fazla etki etmiyor. Zaten can çalma eşyaları aldığınız zaman bunu tamamlayabiliyorsunuz. Yengeci aldım, üstüme çok fazla para vardı, artık base atma zamanı. Kanyen'den bana gelse hiçbir sorun olmayacak çünkü mahvolmuşla birlikte çelik kapma çizimi aldım. Kayn bota gitmiş galiba, S S vermişler. Bunların canı da az. Bende T P var. Bota saklayacağım. Zaten birebirlerde Morde'yi kesebiliyoruz. Şöyle E'yi bırakayım. Şöyle bir kit diyemeyecektim. Kit diyemedim. O zaman şöyle keselim. Şimdi Q atacak. Arkasına geçecektim. Niye geçemedim? Çünkü Q'un bekleme süresindeymiş. Hemen keseyim. İlk kesebildim. Q'muz olmadığı için orada ölebilirim. Ne tuştur atmış. Yani iyileştirmemi de azalttı ama ona rağmen kestik. Kayn de şimdi bota gitmiş galiba. T P'ye gerek kalmadı. Çünkü Samir ikisi birden kesmiş. O zaman ben de alamete yardım edeyim. Sonra bunu mid'e salalım. Mid'den önü bitirmeye çalışalım. Top mid'e öne geçtiğiniz zaman da arkadaşlar mutlaka alameti almaya çalışın. Bunu ben alayım. Şimdi mid'e salacağız. Şu kuleyi alalım. Kill alırken de mutlaka kuleleri almaya da çalışın. Çünkü kill size oyun kazandırtmıyor. Bu şekilde kuleleri almanız gerekiyor. Akşam geldi de ben bunu keserim ya. Üstüne bir atlayayım. Güzel vurduk. E skill'im gelmesi gerekiyor. Yedim mi bunu? Yemedi. Şimdi öleceğim galiba. Hadi Kha'Zix. Baitliyorum. Ultim basacak. Aa, basamadı. Kha'Zix'e gitti galiba. Kha'Zix aldı mı? Onu alamadı. Keşke flash'ım olsa, ben alacaktım. Kaçar ki yakalayamayacağız. Ha, kaçamadı. Ölmeyelim. İyi ki ölmedim. Tepeden mor da gelebilir. Ben base'e gideyim, ölümsüz kalkanı alayım. Base'e gidip geldim. Ölümsüz kalkanı bitiririm. Can çalmam çok fazla. Mor da şimdi bilmezlik küresi almış. Can çalmam az da olsa kantılacak da hasarım azaltamayacağı için yine keseceğim adamı. Acaba burada mı? Ya da Ejder orada mı? Bakayım. Ejder orada değil. O zaman şunu almaya çalışalım. Tarifim sayesinde hemen eriteyim. Kuleyi aldım. Kayn Orman dönmeye başladım. Şimdi topa da Akşan geldi. Artık mana sorunum da yok. Bunu alabilsek güzel olacaktı. Q'muz bekleme süresine girdi. Acaba buraya gelir mi? Büyük ihtimalle gelecek. İyi kaçırmazsam aldım ben bunu.
Kaçamayacaksın ki. Flash olsa yine yakalardık. Şu anki hasarımız gerçekten çok fazla. Yani beni kesmen için üç dört kişinin girmesi gerekiyor. Ya da stun yemem gerekiyor. Üçüncü item olarak da aklın sonu alacağım. Hem Morde Lux fazla vuramaz. Sonra da bir çivili zırh falan alabilirim ya da strike alırız. Canım fazla olduğu zaman da takım savaşlarına dayanıklı olurum. Hemen şimdi midden push diyeyim. Benim farm da yüksekmiş. Kill de fazla. O yüzden bayağı bir öndeyim. Morde şu an bir altı bize fazla para vermeyecek. Biz biraz bot oynayalım. Karşı bot tilt olduğu zaman oyunu salabilir. Hemen bir arkadan vurayım. Ultim de var da bu adam kule altına kaçacak. Anlatamadık zaten. Ultiyi vursam gerek kalmadı galiba ultiye. Ölecek mi? Çok güzel. Ahri aldı. Ölmedi de. Ben ultiyle girseydim de büyük ihtimalle alacaktım ama ölme riskim vardı. Kha'Zix aldım mı onu? Hadi milyonlar gelsin yakalayayım. Güzel. Bunda flash'ını aldık. Atmasa yakalayacaktım. Morde kuleyi mi alıyor? Ağlamıyor. Alsaydı T P atacaktım. Aslında atabilirim ya. Atsam keserim de. T P'yi Morde'yi kullanmak istemiyorum. Milyonlar gelsin. Bu sefer flash yok. Ama geriye çıkıyor. Tepede Akshan'la Kayn var. Akshan yedi kill olmuş. Kastığı zaman da fazla vurabiliyor. Nerede bu? Samir aldı bence. Bana gerek kalmadı. Hadi şunu da keselim. Acaba keser miyiz? Buradan çıkayım. Bizimkiler alsınlar. Ölebilirdim çünkü. Ölmeye gerek yok. Samir'le ben kastığım için büyük ihtimal oyunu alacağız. Dakikada on yedi oldu. Adamlar sürmenmeliler. İnşallah yirmide vermezler. Bu T P'yi de kullanmam gerekiyor artık. Yani bot atacağım diye saklıyordum. Hiç atmadık. Şimdi botta üç kişi olmuşlar. Aslında totem falan olsa bir şeyler denerdik ya. Aklın sonunda olduğu için büyük ihtimal ölmem. Zaten normal saldırı ama çok fazla. Alameti yeniden ben alayım. Belki bir de salarız. Alameti aldım mı orada topa geldi. Geri çıkmazsa alacağım bu adamı. Hatta aramızda üç tane fark var. Hata yaptın. Bende ulti yok. W atalım. Erittim şimdi. Normal saldırım çok fazla vuruyor ya. Bana gerek bile kalmadı. Kha'Zix ekledi. İrelia kastığı zaman gerçekten durdurmak çok zor oluyor. Şimdi alametim de var. Hemen toptan salayım. Zaten diğerleri de öyle. Şuradan inhibitörü almaya çalışacağım. Bunları seriden bir temizleyeyim. İkinci hakkı W fullediğim için W'muz çok fazla vuruyor. Alameti sağladım. Şimdi mor da gelecek. Kayn da gelecek ama Kayn'ı keseriz. Kha'Zix Kayn aldı mı? Bakayım şuradan. Keser onu ya. Çok güzel kesti. Bottaki inhibitörü aldım. Hemen bir de gittim. Middeki minyonları da pushluyorum. Yani middeki kuleyi de almak lazım. Şu an flash'ım da var. Birisi gelirse büyük ihtimalle keseceğim. Dodge'ladı bunu ama ultim var. Ultim nasıl dodge'layacaksın? Öldün. Çok rahat kestik. Hemen şimdi kuleyi de alayım. Ultiyi da iyi attıktan sonra adamı tutarsa iki kere kullanmamız çok güzel oluyor. Hani adamlar hiçbir şekilde kaçamıyorlar. Orada şimdi Jungle Differ yazmış. Adam chatten illaki bir şey yazacak. Tilt olmuş demek ki.
Bunu da keselim. Hemen inhibitörü alayım. Karşı takım kavga etmeye başlamış. Morda yazdığı için oluyor. Biz bunlarla uğraşmayalım. Şimdi bota gideyim. Bence şu an bunları da keseriz ya. Bizim minyonlar da geliyor. Bir şuraya push diyeyim. Adamlar şu an uğraşsınlar bir. Bende de bayağı para birikmiş. Aslında zorlamadan base'de gidebilirim. Tek Lux kaldı. Tamam, Q'sunu kaçırdı. Alırız bence ama minyonlar yok. Nasıl alacağız? Girersen bu beni alacak gibi ya. Girelim mi? Minyonlar geliyor. Hadi girelim. Kötü attım bunu. Kime gireceğiz? Minyonlar gelmiyormuş. Bu da boşuna kaldım galiba. Şu an girebilirim de büyük ihtimalle öleceğim girersem. Hadi keselim bunu. Aksiyon alalım. Buradan çıkayım hemen. Şimdi botta kuleyi alalım. Sonra yeni bir tür alacağız. Karşı takımdan birileri kassaydı çekişmeli bir maç olurdu da yapacak bir şey yok. Bu Vayne'i kilitler miyiz? Zor gibi. Tek yedi galiba. Buna gerek bile kalmadı. W atacaktım. Stun atamadık buna. Buna gireyim. Ölmeyeyim. İyi ki ölmedim. Şimdi oyunu bitirelim. Base'e gitmeye de gerek kalmadı. üç buçuk K para vardı. yirmi iki dakikada oyun bitmiş oldu. Lux'ı alır mıyız? Beni kesebilir ultiyle ya. Ölmeyelim. İyi ki ölmedim. W'mu bekletiyordum aslında. Bunu keselim. Samira vurmasa beni alabilirdi. Samira çok fena vuruyor ya. yirmi üç gitmiş. Adam çok kasmış. Akşam bize vurmadan şu oyunu bitireyim. on dokuz K atmışım. Oyun içindeki hasarımızı gördük. Yani irelia nerf'lese bile hala iş yapabiliyor. Yani kısacası irelia oynamayı seviyorsanız oynamaya devam edin. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?